Canlarım selam. 90 günde AYT Matematik kampımızın geldik bugün tamı tamına 60. gününe. Arkadaşlar limitte aslında şöyle söyleyeyim, limit 59. günde bitti. 59. günde limitin özelliklerini noktaladık arkadaşlar. Sürekliliğe geçmeden önce bir ufacık kısım kaldı. Bugün yine tek video izleyeceksiniz. Limitte geometrik uygulamalar. Bazen kitaplarda da görüyorsunuz. Bizim soru bankamızın içinde size bugün vereceğim ödevlerde de var. ÖSYM'de ara ara böyle ara ara soruyor bunlardan arkadaşlar. Çok sık çıkıyor mu limitte geometrik uygulama? Çok sık çıkmıyor ama bu çıkmayacağı anlamına gelir mi? Kesinlikle gelmez. Tak diye 2023'te iki tane limit sorusundan bir tanesini geometrik uygulama olarak sorabilirler arkadaşlar. Geometrik uygulamada limitteki benzer kullandığımız özellikleri geometrik şekillerin üstünde kullanma yöntemi. Sadece bu kadar. Çok fazla böyle korkacağınız, çekineceğiniz bir şey yok. Sadece dikkatli, güzel bir şekilde izliyorsunuz. Burada size üçgen bilgisi biraz hatırlatacağım. Biraz parabol bilgisi hatırlatacağım. Biraz çember bilgisi hatırlatacağım. Yani aslında biraz böyle diğer konuların özeti gibi de bir ders olacak. Enteresan, değişik bir ders. Limitin geometrik uygulamaları farklı bir kısım. Her kampta anlatılmıyor aslında ama ben ayrıyetten buna da bir başlık açmak istedim. Çünkü bundan çok korkuyorsunuz. İşte bazen duyuyorum limitin geometrik sorularını yapamıyorum falan. Lan kaç tane var da yapamıyorsun? Yani o kadar gözünde büyütmüşsün ki böyle yapamıyorum falan. Ya, birazdan göreceksin. Limitle hiçbir alakası yok. Birazdan yapacağım şeylerin aslında %80'i limitin sadece birkaç tane ufak özelliği kullanılacak. Gerisi o bir üçgen sorusuysa üçgen sorusu, parabol sorusuysa parabol sorusu, çember sorusuyla çember sorusu, dikdörtgen sorusuysa dikdörtgen sorusu olacak. Sen de bunu birazdan zaten göreceksin. 90 günde AYT Matematik Kampı video ders kitabımızdan hemen sayfa bakıyorum, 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 bakıyorum. Evet, limit ve süreklilik 6. dersteyiz. Video ders kitabı. Evet, 6. dersteyiz. 60. gün sayfa 223 ve 224'ü yapacağız. Bugün de müjdemi isterim. Soru bankasından sadece ve sadece tek bir test ödeviniz var. Test 10'u ödev olarak yaptığınız takdirde bugünün ödevini de tamamlamış olacaksınız diyorum ve derse başlıyorum. Hadi gel. Evet, 60. gün. Hadi bakalım şöyle. Burada size yani herhangi bir özellik falan göstermeyeceğim. Direkt sorular üzerinden anlatacağım canlarım. Tamam mı? Yani böyle bir özellik özellik yok. Dediğim gibi limit şu anda yani fiili olarak limit bitti arkadaşlar. Şimdi 76. soruyla devam ediyorum limitin geometrik uygulamalarına. Şimdi <coughs> bir tane işte falan filan falan filan. Limit beta 2 alfaya giderken çevre ADC. ADC. Ha şimdi çevre ADC'yi bulabilmek için şuradaki AD uzunluğunu bir kere bulmam lazım. Bir de şuradaki AC uzunluğunu bulmam lazım değil mi? ADC'yi bulabilmek için. Şimdi nereden yapabiliriz? Arkadaşlar bakın, beta 2 alfaya yaklaşırken diyor. Yani hani x 1'e yaklaşırken x'i 1'miş gibi düşünüp yerine yazıyorduk ya. Aynı şekilde beta eşittir 2 alfa ise Yani şuradaki beta yerine 2 alfa yazarsak, şuraya 2 alfa yazarsak, yani buranın toplamı şöylece neymiş? 3 alfaymış. Şimdi bakın, bir geometri özelliğinden çözmek istiyorum bu soruyu. Şöyle yapacağım. Açı ortaya ayıracağım burayı. Yani şöyle çekeceğim. Açı ortaya çekeceğim. Sebebi de şu. Diklik gördüm. Diklik gördüm. Bir de açı ortay görürsem hem diklik hem de açı ortay olduğu için Daki kuralından geometri kampımızı takip ediyorsunuz inşallah. Daki neydi? Bir üçgende bu diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. İkisi varsa geri kalan ikisi de mutlaka almak zorundaydı. Diklik var. Açıortayı da kendim getiriyorum. Zaten bu şu açının tamamı şöyle 2 alfaydı. O zaman burayı alfaya alfa diye ayırmış olayım. O zaman bak burayı açıortay yaptım. Aslında 3 tane var burada. Ve açıortay diklik olduğu için bir ikizkenarlık var. Aynı zamanda kenarortaylık var. Bura 6, bura 6 olduğu için. 6 6, o zaman buraya da ne kalacaktır? 10 kalacak. Şimdi açıortay teoremini kullanmak istiyorum. Bakın şöyle bir üçgen var orada. O üçgeni size göstereyim şöyle temsili. Şöyle açıortay gelmiş. Şuraya 6 diye, şuraya 10 diye bölmüş. Şu açılar birbirlerine eşitler. O zaman arkadaşlar 6'nın 10'a oranı 6 bölü 10 kaç yapıyor? 3 bölü 5. Yani tabanlardaki oranlar kollardaki orana geçerli. 3 bölü 5 oranı varsa burada 3K'ya 5K oranı olmak zorunda. Yani şurası 3K iken şurası 5K. Şimdi canlarım bakın, bir üçgen var burada, bir özel üçgen. 3K bir dik kenarı, hipotenüs diğer dik kenarı. O zaman buradaki dik kenarının da 4K olması lazım. Yani D'den C'ye kadar olan 16 mesafesi 4K'ya eşit olacak. Çünkü 3, 4, 5 üçgeninin katları var burada. Buradan K eşittir 4 gelir. K 4 ise arkadaşlar 4 kere 5'ten şu uzunluk 20. 4 kere 3'ten şu uzunluk 12 gelir. O zaman çevreyi hesaplamış oluruz. Ne? 16 birim zaten şu DC'nin tamamı. 20 daha 36, 12 daha 48. O zaman çevremiz 48'e eşit olmuş olacak. Tamam mı? Bir üçgen özelliğinden öldürdüm soruyu. İkinci bir yol şöyle bir şey yapabilirdik. Tanjanttan gidebilirdik arkadaşlar. Şu ortak kenara K derdik. Derdik ki tanjant alfa eşittir K bölü 6. K bölü 6. Sonra bir de yan tarafı 2 alfa verdi ya. Tanjant 2 alfada 2 alfanın karşısında 16, komşusunda yine K var, 16 bölü K. Sonra tanjant 2 alfayı açardık. 2 tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant kare alfa diye. Tanjant alfayı götürüp yerine yazıp K'yı bulurduk. K'yı bulduktan sonra özel üçgenden ADC'nin çevresini bulabilirdik. Bu da ikinci yöntem. İkinci yöntemde bir ellerinizden öpsün bakalım. İkinci yöntemden bir çözün. Çözün, sonra da yorumlara yazın. Hocam ben tanjanttan da bu soruyu çözdüm.
77. <coughs> Özür dilerim. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre limit x 4'e sağdan giderken hx. Şimdi canlarım bakın 4'e sağdan giderken diyorsa fonksiyonun sadece şu parçası ile ilgileneceğim. 4'ün sağından giderken dediği için fonksiyonun sadece x ekseninin altındaki parçasıyla ilgileneceğim. 4'ün sağında buradaki f fonksiyonu negatif değerler alır. Yani eksidir. Negatif değerler aldığı için bak hx diyor ya, h'ı yerine yaz. Limit x 4'e sağdan yaklaşırken hx dediğin ne kanka? 2 tane fx artı mutlak değer fx bölü fx. Şimdi f sıfırdan küçük olduğu için 4'ün sağ tarafında bu mutlak değer fx mutlak değer dışına önüne eksi alarak çıkacak. Yani eksi fx bölü fx'ten eksi 1 olacak. Yani burası 2 tane fx eksi 1 çıkacak. Burada hemfikir miyiz? Bence burada hemfikiriz. Peki. Şimdi limitinin sonucu kaçtır diyor. O zaman benim yapacağım hareket şu arkadaşlar. 4'ü götürüp yerine yazacağım. Çünkü parabolik yani polinomsal olduğunu biliyorum. Yerine yazdığım zaman 2 tane f4 eksi 1'i soruyormuş bu soru bana. Zaten arkadaşlar bu f fonksiyonu ya, 4'teki değerinin 0 olduğunu biliyorum. X eksenini kesmiş. O zaman f4 0 ise 0 eksi 1'den sorumuzun cevabı kocaman bir eksi 1 olarak bulunacak. Anlaştıysak devam ediyorum. Kaçıncı soruyla devam ediyorum? Üçüncü soruyla, yani bugünün üçüncü sorusu toplamda 70, vay 78. soru. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Yukarıdaki şekilde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Arkadaşlar bu tamamen bir doğru denklemi ve parabol denklemi yazma sorusu. Şimdi fx fonksiyonunu yazıyorum. Fx eşittir a çarpı x eksi eksi 2'den x artı 2 çarpı 4'ten x eksi 4. Şimdi bu tamam. Şimdi 0 yerine yazdığımda 4 çıkmalı. 0'ın yerine yazarsam eksi 8 tane a çıkar. Eşittir 4'e. Buradan a eşittir eksi 1 bölü 2 olur. Yani f fonksiyonumuz eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 4 diye yazılabiliyormuş. Şimdi bölü sırada ne var? Sırada g var. G'ye baktığım zaman x eksenini eksi 2'de kesiyor. Ama y eksenini nerede? Ha, y eksenini de 2'de kesiyormuş, görmedim bir anda. O zaman şöyle diyebiliriz. Bakın doğru denklemini şöyle yazın. Bu bir limit ya. Paydaya da g'yi yazacağız. Yani sadeleşme olur diye. Önce şunu düşünün. Doğru denklemi x'i eksi 2'de kesiyorsa x artı 2 bunun bir çarpanıdır. Böyle düşünün. Sonra denklemi yazın. Hani buranın sadeleşeceğini görün arkadaşlar. Sonra bir de ilk şöyle y eşittir. Şimdi x yerine y yerine 0 yazınca x'i 2 çıkıyor. Yani mx artı 2 şeklinde.
X yerine eksi 2 yazınca 0 çıkıyor. Eksi 2m artı 2 eşittir 0'dan m eşittir 1. O zaman arkadaşlar zaten direkt x artı 2. Yani başında hiçbir şey yokmuş. Şimdi limit x'imiz eksi 2'ye yanaşırkene bunu arıyoruz. Şunlar sadeleşiyor zaten. X yerine eksi 2 de yazarsam eksi 2 yazdığım zaman eksi 6 yapıyor burası. Eksi 6 ile eksi 1 bölü 2'yi çarpınca 6 bölü 2'den 3 olarak bulunur. Anlaştık mı? Peki. Devam ediyorum. Soru 79. Bak şimdi. ABC üçgen falan filan alfa beta'ya yaklaşırken. Şimdi hemen şunu diyoruz değil mi? Alfa beta'ya yaklaşırken, yani alfa beta'ya eşitmiş gibi düşünürken buranın açıortay olduğunu söyleyebiliriz. O zaman kollar oranı tabanlar oranına eşit olacak. O zaman buraya 3K'ya 6K oranını verebiliriz. Yani K'ya 2K. Yani 1'e 2 oran var burada. 3K'ya 6K da diyebilirsiniz. K'ya 2K da diyebilirsiniz. Güzel. Şimdi size şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Elimde bir tane üçgen var. Tamam mı? Bu üçgenin kenarları belli. Bu 3, bu 6. Bu arada da 60 derecelik açı var. Hani alfa ile beta'nın toplamı 60 ya, şurası 30. O zaman şu kenarı bulabilir misiniz? Şu kenar dediğim şu kenar. Bence bulursunuz. Ne yaparsınız? Şöyle en basitinden. Şuraya şöyle bir dik atarsınız. Şurası 90 derece dersiniz. Şurası 30 dersiniz. 90'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 3 bölü 2. O zaman şurası 9 bölü 2. 60'ın karşısı da 3 kök 3 bölü 2. Sonra Pisagor yaparsınız. Dersiniz ki kardeşim ben buraya x dersem x kare eşittir. 3 kök 3'ün karesi 27 bölü 4 artı 9'un karesi de 81 bölü 4. Buradan x kare eşittir 81 27 daha 108. 108 bölü 4 de 27 yapar. X kare 27 ise x kök 27 yani 3 kök 3 yapar. Yani burası 3 kök 3'müş. Şimdi bakın 3K 3 kök 3 ise burası kök 3'tür. Burası 2 kök 3'tür. A 30 karşısı kök 3'ü görüyor. O zaman arkadaşlar bakın 30'un karşısı kök 3'ü görüyorsa şurası 90 derece, şurası 60 derece olacak. 90'ın karşısı neyi görüyorsa bak 60'ın karşısı 30'un karşısının gördüğünün kök 3 katını görmüş. O zaman şuranın da 6 olması gerekiyor ki pardon 6 diyorum, özür dilerim. 30'un karşısının 2 katı 2 kök 3 olması gerekiyor ki 30'un karşısı kök 3'ü gördüğü için 90'ın karşısı 2 kök 3'ü görsün. Şimdi AD'yi soruyordu bize. Biz zaten AD'nin kaç olduğunu bulduk. 2 kök 3'müş. Tamam. AD. Alfa beta'ya yaklaşırken yani şunu söylüyor. Alfayı beta'ya eşitmiş gibi aldığında AD uzunluğunu kaç buluyorsun? 2 kök 3 buluyorum kanka. Yalnız buradaki açıların büyüklüklerini, dikliklerin dar olmasını vesaire çok önemsemeyin. Burada 90 derece gibi durmuyor ama alfa beta'ya sürekli yaklaştığı için bu üçgenin sürekli şekli değişiyor. Yani evet burası bir dar açı aslında ama bu yükselip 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 bir dik açı şeklinde de olabiliyor. Biz şu anda alfa beta'ya eşitse diye işlem yaptık. Ama alfa beta'ya eşit değil. Eşit olursa 2 kök 3 çıkıyor diye işlem yaptık. Alfayı beta'ya eşit seçtikten sonra bu üçgenin şeklini de değiştirmemiz gerekiyordu ama ne gerek var, değil mi?
Sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. 80 ile devam ediyoruz. Aşağıda bir dik üçgen gösterilmiştir. Tamam. Limit k sıfıra giderken m çarpı cos x. Şimdi limit k sıfıra giderken m çarpı cos x. Komşu bölü hipotenüs. Ha. Komşu bölü hipotenüs. Şimdi buraya k desem, k demeyeyim oraya. Niye k diyorum oğlum, orada k var ya. Buraya a desem, k eksi 4'ün parantez karesi eşittir a kare artı 9. Değil mi? Buradan k eksi 4'ün parantez karesi eksi 9 eşittir a kare. O zaman şimdi kosinüsün komşu a. A dediğim bunun karekökü. Yani a eşittir karekök k eksi 4'ün karesi eksi 9. Bu a arkadaşlar. Yani komşu. Bu komşu. Komşu bölü hipotenüs. Hipotenüs de zaten k eksi 4 değil mi? K eksi 4. Bunun sonucu kök 7'ye eşitmiş. K yerine yaz 0'ı. Eksi 4'ün karesi 9. 9'dan eksi 4'ün karesi 16. 16 eksi 9 7. M çarpı kök 7 bölü eksi 4 eşittir kök 7'ye. Kök 7'ler birbirini götürürse içler dışlardan m'yi kaç buluruz? Eksi 4. Yani farkındaysanız artık çok daha fazla bir limit işlemi yapmıyoruz. Limitin geometrik uygulamalarında. Biraz daha yaptığımız şeyler neye yönelik? Buradaki şekillere yönelik. Aşağıda ABCD dikdörtgeni verilmiştir. AB 2x veriliyor. Alan ABCD. Yani şunu soruyor. Limit x 6'ya yaklaşırken kısa kenar çarpı uzun kenarın belirttiği fonksiyonun limitini soruyor. Arkadaşlar polinom tipli zaten. 6'yı yerine yazalım. 6 2 daha 8. 6 kere 2 12. 12'den 3 çıktı 9. 9 kere 8'den sorumuzun cevabı 72 olarak bulunacak. Baktığın zaman hiç bilmesen ne kadar zor gibi duruyor değil mi uzaktan? Ne limit mi, alan ABCD mi, eyvah falan diye. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Devam ediyorum 82 ile. Oo bak bu iyi. Aşağıda y eşittir x bölü 2 artı 4 ve x eşittir a doğrularının grafikleri veriliyor. Şimdi eksi 8 ile a 0 arasında bir a sayısı alıyoruz. Peki FA şöyle tanımlanıyor. Şekildeki boyalı bölgenin alanı. Yani şu yamuğun alanı. Bu bir dik yamuk arkadaşlar. Niye? Şurası 90 derece. Şurası 90 derece. Peki buna göre limit x sıfıra giderken fx bölü 2x limitinin değeri kaçtır? Şimdi bir kere şu x bölü 2'de x yerine 0 yazarsak y'yi 4'te kestiği için şurası 4. Y yerine 0 yazarsak x bölü 2 artı 4 eşittir 0'dan. X bölü 2 eşittir eksi 4. İçler dışlardan x eksi 8. Yani şurası da eksi 8 noktasıymış. Şimdi a sayısı eksi 8 ile 0 arasında bir sayı ya. 0 burası, eksi 8 burası. Yani a'nın alabileceği değerler şurada arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi diyor ki Limit x sıfıra giderken fx bölü 2x. Şimdi yapacağımız şey şu. Öncelikle fx neydi? Daha doğrusu eksi 8 ile 0 arasında fa neydi? Şekildeki boyalı bölgenin alanı. O zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Dememiz gerekiyor ki şurayı a cinsinden bir yazalım şu alanı. Şimdi x eşittir a doğrusu olduğu için şurası a olduğu için şurasının uzunluğu a. Bu tamam 1. Şimdi şuranın uzunluğunu bulmak lazım. Çünkü şuranın uzunluğu da 4. O zaman alanı hesaplayabiliriz. Buranın uzunluğunu bulmak için de arkadaşlar yapacağımız hareket x yerine a yazacağız bizim fonksiyonda. Yani burası a bölü 2 artı 4. O zaman şöyle alt taban a bölü 2 artı 4 artı üst taban 4 çarpı yükseklik. Yükseklik dediğimizde şu mesafe yani a bölü 2. Bu alanı veren ifade. Bu fa. Yani o aradaki alanı veren ifade. Peki bunu yazdık. Bunu götüreceğiz şurada yerine yazacağız. Şöyle. Bölü 2x diyeceğiz. Bölü 2x diyeceğiz ya da 2a diyeceğiz, fark etmez. Şimdi şu ikiler birbirini götürecek. Şöyle yapalım isterseniz. Birinci terim aynen kalsın. Yani şu arkadaşı aynen şöyle bırakalım. İkinciyi yani 2a'yı ters çevirip çarpalım. Yani 1 bölü 2a diye yazalım. Şu a'lar birbirini ne yapsın? Götürsün. Şimdi 2 kere 2 4. Şuranın paydasında 4 var. Pay kısmı da a bölü 2 artı 8. Tamam mı? Şöyle. Şimdi a'yı nereden bulabiliriz? Eğimden bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Şimdi şuranın tamamı 8 birim arkadaşlar. Şuranın tamamı da şöyle 4 birim. O zaman 4 bölü 8 bize eğimi verecek. Yani 1 bölü 2. Aynı zamanda bu eğim şuna eşit olacak. 4 bölü şuranın tamamı. Yani 2a artı 8. 2a artı 8. Şimdi şu 4'ler birbirini götürdü. İçler dışlar yaparsam 2a eşit 0'dan a eşit 0 gelecek. Aşağıda gideceğim a yerine 0 yazacağım. Yaklaşım olduğu için unutmayın. 0 yazınca burası gidecek. 8 bölü 4'ten limitimizin sonucu 2 çıkacak. Tamam. Tamam, yardır hadi. Hadi yardır. 83 ile devam. Oo, bir çemberle alakalı. Aşağıda ABCD dikdörtgeninde yarım dairenin alanı fx olarak tanımlanıyor. Tamam. Yarım dairenin yarıçapı 3x artı 2 birim ve dairenin T noktasında daire T noktasında dikdörtgene teğettir. Limitinin değeri kaçtır? Bak, limitin şeyin sayının sonsuza yaklaştığını unutmayın arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Sonsuza yaklaşma mevzusunu size sadece bir yerde anlatmıştım. Şimdi bir yerde daha anlatıyorum. Şimdi bakın buradan şuraya çektiğim zaman bu bir yarıçap olacak. Yani burası 3x artı 2 olacak. Aynı şekilde burası da yarıçaptan dolayı 3x artı 2. Demek ki dikdörtgenin uzun kenarı 6x artı 4, kısa kenarı da 3x artı 2 olacak. O zaman şimdi şöyle bir bakalım. Fx bölü diyor. Fx ne? Fx'e bir gel. Fx.
ABCD dikdörtgeninde yarım dairenin alanı. Yarım dairenin alanı normalde alan nasıl bulunuyordu? Pi çarpı r kare. Yani pi çarpı 3x artı 2'nin karesi ama bölü 2 diyeceğim. Çünkü yarım daire. Bölü 2. Bunu yazdım. Bölü ABCD'nin alanı. ABCD'nin alanı da kısa kenar 3x artı 2, uzun kenar 6x artı 4. 6x artı 4'ü de 2 çarpı 3x artı 2 diye yazalım. 3x artı 2'nin karesi 3x artı 2 çarpı 3x artı 2 ile gidecek. Pi bölü 2 bölü 2'den pi bölü 2 çarpı 1 bölü 2 yani pi bölü 4. Arkadaşlar sabit sayı olduğu için x'leri sonsuza da yaklaştırırsanız buranın içi başka bir şey de olsaydı yine cevabımız sabit fonksiyonlarda pi bölü 4 olacak. O zaman bu limitimizin değeri pi bölü 4 olarak çıkacak. Anlaştıysak 84 ile devam. Oo! Aşağıda x büyük 8 olmak üzere bir kenarı x birim olan kare biçimindeki bir kağıt veriliyor. Kağıt şekil 1 ve şekil 2'deki gibi katlandıktan sonra şekil 3'te köşelerinden 4 adet ikizkenar üçgen kesilip atılıyor. Kağıt tekrar açıldıktan sonra elde edilen şeklin alanı fx ile ifade ediliyor. Buna göre limit x 3'e giderken fx eksi 5 bölü x eksi 3 limitinin değeri kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu geriye doğru açalım. Bunu geriye doğru, yani yukarıdan aşağı katlandı, böyle katlandığını düşünün. Geri böyle açarsanız bir şurada şöyle bir üçgen olacak. Bir şurada bir üçgen olacak. Bir şura olacak. Bir şura olacak. Bir şura olacak. Bir de şura olacak. Bu doğru mu? Şimdi bir de bu tarafa doğru tekrar açın. O zaman burayla bura burada denk gelecek. Yani şurada bir tane şöyle kare olacak. Her bir kenarı bir birim olan. Sonra bir tane şurada kat izi olacak. Bir şurada kat izi olacak. Bir şurada olacak. Bir şurada olacak. Bir şurada olacak. Bir de şurada olacak. Şimdi normalde bir tanesinin kenarı x olduğuna göre kare x, karenin alanı x kare. Ama kesilip atıldığına göre kaç birimlik alanın kesilip atıldığına bakmam lazım. Fx tam olarak bu değil. Yani bir kenarı x birim olan karenin alanı x kare ama bundan eksi diyeceğim. Bu alanları çıkartacağım. Bak bir birim olduğu için bir kere şurada bir birim karelik alan var. Bununla bunun toplamı da bir kare ettiği için bir birim kare daha 2. Ha bu arada şuralarda var. Şurayı unutmuşum. Şurada bir tane üçgen var. Bu ikisinin birleşiminden dolayı burada da bir tane üçgen var. Bak şimdi ortada bir birim kare. Burayla bura toplam bir birim kare daha 2. Burayla bura bir birim kare daha toplamda 3 kare yaptı. Şimdi bak bir üçgen burada, bir üçgen burada, bir üçgen burada, bir üçgen burada. 4 üçgenden bir kare de orada 4. Yani toplamda 4 birimlik alanı çıkarttığım için aslında fx fonksiyonumuz x kare eksi 4 olacak. Şekilden bunu anlayabiliyoruz. O zaman gidelim f gördüğümüz yere x kare eksi 4 yazalım. Limit x 3'e yaklaşırken x kare eksi 4 eksi 5 bölü x eksi 3. Yukarısı x kare eksi 9. X eksi 3 çarpı x artı 3 diye çarpanlarına ayrılır. Paydasında da ne var canlarım? X artı 3 var. X eksi 3 var. X eksi 3'ü yapıştırdım. Bunlar gitti. X yerine de 3 yazarsam 3 artı 3'ten ne geldi cevabımız? 6 geldi. Ve bitirdik.
<coughs> Bugün beni bir öksürü tuttu ya. Arkadaşlar geometrik yorumu bitirdik. Bakın son soru bence çok tatlı, çok güzel soruydu. Bunlara yıldız atmak da zor. Bunlara yıldız atmak niye zor? Çünkü hepsi nevi şahsına münhasır sorular. Şöyle 76'ya, 79'a ve 84'e yıldızlarımızı atmış olalım. Şimdi ödevinizde yine geometrik uygulamalarla ilgili sorular var arkadaşlar. Limitte test 10 demiştim. Ben buradan şimdi size bir tane de soru çözeceğim. Hani hep çözdüm çözdüm çözdüm. Çember çözmedim ya, bir tane çember çözeyim dedim. Test 10 soru 2'yi ben size çözeceğim. Kalan sorularda kaç tane soru çözecek misiniz? 13 soru. Bir tanesini beraber çözeceğiz. Geri kalan 12 tane soru ellerinizden öpecek. Yaparsanız sevinirim. Hoşuma gider. Sonra da zaten 11. testin ödeviyle beraber sürekliliğe geçmiş oluyoruz benim canlarım, biricik öğrencilerim. Şimdi ödev 2 sorumuz gelsin. Limit test 10 soru 2. Hemen yakınlaşıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar, yukarıdaki aşağıdaki şekilde x kare artı y kare eşittir 5'in grafiği, çemberin grafiği verilmiştir diyor. Şimdi x kare artı y kare eşittir 1'in karesi, yani 1 olunca birim çember yarıçapı 1 birim oluyordu. Demek ki bizim çemberin yarıçapı 5 birim. Şimdi bak, alfa pi bölü 4'e yaklaşırken a alfa, yani ABCD yamuğunun alanını soruyor. Yani diyor ki buraya 45 yazdığın zaman bu yamuğun alanı ne olur? Bitti limit. Limit artık bitti. Yamuğun alanını bulacağız şu anda. Limit bitti. Şimdi burası 5 birim. O zaman 90 45 45 üçgeninden dolayı burası 5 bölü kök 2, yani 5 kök 2 bölü 2. Aynı şekilde burası da 5 kök 2 bölü 2. Burası 5 birim. Çünkü 90 45 45 üçgeninden AB ile OB birbirine eşit. Yani 5 birim. O zaman şu CB mesafesi de OB'nin tamamı 5 olduğu için 5 eksi 5 kök 2 bölü 2 olur. O zaman alt taban 5. Üst taban 5 artı kök 2 bölü 2 çarpı yükseklik, yani 5 eksi 5 kök 2 bölü 2 bölü 2. Yani çarpı 1 bölü 2. Şimdi burada iki kare fark var bakın. 5 artı 5 kök 2 bölü 2, 5 eksi 5 kök 2 bölü 2. 5'in karesi 25 eksi 5 kök 2 bölü 2'nin karesi. 5'in karesi 25, kök 2'nin karesi 2, 2'nin karesi de 4. 25 çarpı 2 bölü 4, yani 25 bölü 2. 25 eksi 25 bölü 2'yi bulacağım. Bir de bunu 1 bölü 2 ile çarpacağım. Ne yapıyor arkadaşlar burası? 5 kere 25 50. 50'den 25 çıktı. 25 bölü 2 çarpı 1 bölü 2, yani 25 bölü 4 çıkacak. Cevap D. Farkındaysanız arkadaşlar sadece sorunun başında <laughs> alfa eşittir 45 derece yaptım. Onun dışında hiç limit kullanmadım. Aslında limitin geometrik uygulamaları biraz böyle. Çok hafif bir limit özelliği kullanıp geri kalanında matematikte ya da geometride mevcut bilgilerimizle soruyu çözmeye çalışıyoruz. Limit bitti ama daha süreklilik var. İki video sizlere süreklilik anlatacağım. 61. günde iki video izleyeceksiniz arkadaşlar. Limit 6. ders miydi bugün bakayım.
Limit 6. dersi bugün beraber işledik zaten. Limit 7'yi ve limit 8'i işleyeceksiniz. Sürekliliği 61. günde 2 videoda işleyeceğim. Sonra Aficionado testiyle beraber limit ve sürekliliğe noktayı koymuş olacağız. Ödevinizi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.